Icons 8 Music.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Ahmet Değirmenci. Bugün Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Tepeköy, halk dilinde Küçük Tepeköy diye bildiğimiz bir köyümüzdeyiz arkadaşlar. Yaklaşık Çan'a 15 kilometre yakınlıkta aşağı yukarı bir köydeyiz. Tam tamına 2410 metrekare köy içi mevkiinde imarlı arsadayız. Arkadaşlar, bakın tam arkamda gördüğünüz ev çatısıyla oturulabilir durumda. Bizim en çok videolarımız sevilen köy evleri oturulabilir durumda evler. Şimdi girelim yavaş yavaş. Hava da bugün biraz soğuk. Güzel günlere videomuzu tekrar alırız. Buyurun. Bizi çok güzel bir bahçe karşılıyor. Bakın bunu yaz ve bahar günlerinde düşün, hayal edin. İçerisinde envai çeşit demeyeyim ama bayağı bir çeşitli meyveler var. Yanlış hatırlamıyorsam Ali kardeşim bu yerin sahibinin bir yakını. Ne demişti bize? Muşmulası, eriği, elması, armudu, farklı farklı arkada da göstereceğim. Bakın ön bahçemiz zaten hemen sıra dizi gördüğünüz gibi. Şurada bayağı bir ağaçlar var. Bunları ben şimdi buradan anlayamam ama sen söyleyebilirsin Ali, sıkıntı yok. Yani konuşmanda sıkıntı yok.
İncir var, elma var, kiraz var, fındık var,
Aynen. Çok güzel.
papaz eriği var, orak elması var, çam ağacı var, kırmızı eriklerden var.
Arkada da bayağı var zaten. Süper. Arkadaşlar 95 metrekare civarında oturum alanına sahip geniş geniş odalı 2+1 değil mi?
Evet.
2+1 yani büyük bir salon. Bir tane çocuk odası olarak kullanılıyormuş en son ama siz başka bir şekilde yapabilirsiniz. Bir yatak odası var, bir de salonu var. Güzel bir banyosu var. Kaloriferli bir evimiz bu arada. Kat kaloriferi kullanılıyor burada. Elektriğe bağlı, yani tam hazır vaziyette bir yer arkadaşlar. Buyurun, şöyle bir bahçede ufak bir tur atayım ön tarafta. Gördüğünüz gibi boyası, badanası, çerçeveleri, camlar falan çift cam ısıtmalı değil mi?
Evet.
Önden arkadan teraslı.
Evet.
Arkası kapalı teras. Ön taraf dediğimiz yani batıya bakan taraf burası arkadaşlar. Kliması bile var arkadaşlar. Bakın orada gördüğünüz gibi. Ben kısa videolar ilave yapacağım. Güneş ısıtmalı sistem çalışıyor mu Ali kardeşim?
Bildiğim kadarıyla şu an aktif değil.
Tamam. Şeyden dolayı, kat kaloriferden dolayı muhtemelen.
Evet.
Tamirlenip ya da yenisi takılabilir.
Aktif ettirilebilir tabii ki.
Evet. Arkadaşlar bahçemiz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Dış çeşmesi falan da bakın mevcut burada zaten. Oraya bak çiçekler yapılmış zamanında. Güzel bir avlusu var. Yanında da buranın mevcut sahibinin anne babası kalıyor galiba değil mi?
Evet.
O şekilde yaşıyorlar. Şimdi şurada içeriden de göstereceğim. Şöyle bir odalık ama içinde fırını değil mi? Bir kiler gibi kullanabileceğiniz, mutfak gibi, dış mutfak gibi kullanabileceğiniz. Kaloriferin olduğu bölüm de belli. Harika. Bakın çam ağacının hizasından gidiyor. Şimdi evi bitirdikten sonra arka tarafta terastan da şöyle bir çekim yaparız inşallah. Girelim.
Şimdi Ocak ayında yaptık. Arkadaşlar hani biliyorsunuz ya, biz de her şeyi olduğu gibi göstermek var diyoruz ya. Bakın evimizin normalde içeriden de göreceksiniz, hiçbir sıkıntısı yok. Sadece şu terasta şöyle bir hafif bir çökme olmuş. Bakın bu da normal ya, tamirle düzeltebilecek olan bir şey. Bunun haricinde ben herhangi bir eksik öyle göze batan hiçbir şey görmedim arkadaşlar. Onu belirteyim. Gayet temiz, sıvası şeyi, her şeyle. Betonarme bir bina, onu söyleyeyim. Taş temel yapısının çok sağlam olduğunu, çivi girmediğinden bahsetti Ali kardeşim, yani duvarlarında. Direkler var. Biz direkleri içeride göremiyoruz duvarların içinde ama yukarıda çatı kaldırılıp ikinci kat çıkılabileceğine bahsetti. Demir filizleri var dedi.
Evet.
Demir filizi varsa burada beton direklerin olduğu anlamına gelir arkadaşlar bu. Şimdi girelim. Bizi güzel böyle bir pen bir kapı karşılıyor. Evet. Geniş bir antre. Hemen hemen şöyle 1.70 civarında bir genişlikle. Bakın vestiyeri. Burada arkadaşlar %30 civarında bir eşyalı diyebiliriz değil mi? Gardırop var, işte gardıroplar var.
%50'si eşyalı diyelim.
Ankastre var, fırını var, şey var.
Net.
Onları göreceksiniz zaten. Kaloriferli demiştim. Dışarıdan kat kaloriferi. Onu da göstereceğiz çıkışta. Bakın böyle güzel. Hemen sağ tarafta bizi büyük geniş bir salon karşılıyor. Burası hemen hemen bir 20 metrekare var galiba, değil mi?
Evet.
Aşağı yukarı. Bakın bir tane çekyat. Şöyle bir televizyon, ne diyelim, konsol mu diyorsun?
Ünite.
Televizyon ünitesi bölümü üzerinde. Bakın bahçemize bakan bir penceresi. Geniş böyle, yani tam bir kare biçiminde kalabalık misafir karşılayabileceğimiz bir avantajı var. Çift petek var ayrıca. Isınma için düşünmüştüm. Bakın tavanlarda herhangi bir sıkıntı yok. Çocuklar için sancak demiri bile bırakılmış yani eskiden olduğu gibi. Yani burası bir köy evi ama modern bir dairenin sağlamlığı ve kullanışlığı var. Şimdi koridorun sonunda eskiden normal alaturka dediğimiz tuvaletleri varmış. Arkadaşımız burada yaşarken burasını çamaşır makinesi ve kurutmalık olarak tuvaleti kaldırmış ama gideri halen duruyordu. Yani siz isterseniz de tekrardan burayı ekstra bir tuvalet yapabilirsiniz. Banyoda ayrıca klozet var zaten, onu da göstereceğim. Şimdi bu koridorun sonunda bizi yatak odası karşılıyor. Gördüğünüz gibi çift bazadan oluşan bir ebeveyn yatağı var. Gardıroplar gayet güzel kullanışlı. Şöyle bir köşe şeklinde yapılmış. Hemen hemen burası da bir 12-15 metrekare yakın bir oda arkadaşlar. Manzarası harika. Onu gösterelim hani. Şöyle hemen yaklaşık 1.30 metre genişliğinde bir terasımız var kapalı.
Buradan doğuya değil mi? Doğuya ve kuzeydoğu diyelim manzaramız. Bu arada buradan bir şey belirtelim. Onu bahçede anlatırız. Tamam, sıkıntı yok. Bakın bahçemizde görünüyor. Hemen hemen şuradaki tel örgü bak direkleri var. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şurada sınırları. Ondan sonra sağ tarafta da şu ağaçlardan bir kısım daha var. Geniş böyle arkaya doğru genişleyen bir dikdörtgen arkadaşlar. Öyle düşünün. En arkada bir çiftlik var ama herhangi bir şekilde bize bir kokusal ya da şey sıkıntısı yok.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Yani sen burada yaşadın zaten daha önce de.
Aynen, daha önce yaşıyorum.
Şey yaptığın zaman böyle. Şimdi banyomuzu gösterelim. Ben bunu da ayrıca çekimini yaptım ama bakın şu bölümde daha evvelden bir duşakabin varmış ama eskidiği için kaldırdım dedi arkadaşımız. Yenisini taktırma durumumuz da olmadı dedi. Normal kalorifer sisteminin getirdiği, sen ismini daha iyi biliyorsun herhalde.
Boiler sistemi.
Boiler. Yani kat kaloriferden gelen sıcak suyla banyo yapabiliyoruz.
Sıcak suyu banyoda kullanabilirler.
Normal güzel. Hani fayansları isteyen değiştirir ama şu anda bence kullanış açısından gayet ideal. Ama komple yenilenebilir. Evet, mutfağımız var. Mutfağımız çok ferah. Çok hoşuma gitti. Teras açılan bir kapısıyla beraber. Bu şöyle buzdolabı yeri görüyorsunuz. Bulaşık makinesi bunlar kalıyor mu hani?
Aktif kullanılıyor, evet.
Bunları bırakıyoruz yani değil mi?
Evet.
Tamam. Fırınımız var. Onun davlumbazları ankastre biçiminde. Işıklandırması yapılmış. Dolaplar bölgemizdeki iyi bir mobilyacının elinden çıkma. Yani özel yapım. Böyle bir masası var. Şöyle yazın pencereler açacak şekilde güzel bir terasımız var. Doğru mu?
Evet.
Huzurlu bir teras. Bakın burası da hemen hemen 1,5 metreye yakın yer. Nereden baksanız geniş bir teras. Gayet masa kurulup oturulabilir yani 4-5 kişi oturabilir şekilde. Harika bir manzarası var arkadaşlar. Buradan işte Çan'a doğru giden manzara arkadaşlar. Böyle bakın. Aşağı doğru da meyli var. Su tutmaz bir özelliği. Yine dışarıda şöyle bir çıkarız gene bir içeriden göstermek için. Benim çok hoşuma gitti. Kullanışlı. Bakın çatı kandak diyoruz biz. Saçakların genişliği de güzel. Yani hemen hemen en az yarım metreden fazla bile yani. Hani bizi ıslatmayacak şekilde ve şeyi de var. Ne diyorsunuz ona? Su toplama.
Su giderleri de var.
Su giderleri de var çatının. Bu yönden çok güzel. Belki istenirse yeniden bir istediğiniz renkte bir boya badana yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, son odamıza geldik şimdi. Bakın 2+1 demiştim ya, yatak odası 1'di. Bir de burada bir şu anda çocuk odası olarak bırakılmış ama siz farklı bir misafir gibi yapabilirsiniz. Salonu gösterdim. Buyurun. Burada ışıklar, ampuller yenilenmemiş ama ışık yeterli herhalde değil mi?
Yeterli yeterli.
Tamam. Gördüğünüz gibi bu dolaplar da kalıyor. Böyle bir ders çalışma ünitesi. Böyle bir baza değil mi? Onun şöyle bir konsolu var ayrıca.
Evet.
Ön bahçeye bakan bir penceremiz var. Gayet pencereler çift cam herhalde. Aynen.
Çift cam.
Sağlıklı. Yine kaloriferli. Yerler kalebodur arkadaşlar. Yerleri de gösterelim hani bu arada.
33-33 dediğimiz boyutlarda desenli, güzel renkte şeyle döşenmiş. Klimamızı gördüğünüz dışarıdan da vardı zaten. Bütün evlerde ben bakıyorum antre, çocuk odası, mutfak, tuvaletler, yer krosu döşeli, salon ve yatak odası ise arkadaşlar orijinal ahşap parke. Yani normal parke değil, bildiğimiz vernikli parke. Gayet düzgün.
Çam.
Herhangi, yani çam değil mi?
Evet. Kapılar çam.
Herhangi bir şey. Kapılar da öyle. Normal vernikli kendi deseni rengi. İsterseniz boyayabilirsiniz. Yani zevkinize göre gayet güzel, temiz. Yani abimiz burada kendine göre yapmış her şeyi. Özenmiş yani. 2410 metrekare köy arsası içerisinde böyle güzel bir çatılı, müstakil betonarme bir ev arkadaşlar. İkinci kata da çıkabilirsiniz. Şimdi şunu söyleyelim. Bizde her şey şeffaftı biliyorsunuz. Ev arsamızda kayıtlı değil. Ama bununla ilgili Ali Bey kardeşim yer sahibinin yakın akrabası demiştim. Bununla ilgili çalışmayı bir yandan da devam ettirecek. Yani biz mi bunu kaydettirelim yoksa aldıktan sonra yapılabilir mi gibi biz de bunları sizlere peyderpey eğer talep ederseniz geldiğinizde bu bilgileri daha aşamalı şekilde vereceğiz size arkadaşlar. Bahçede çıkalım mı Ali bu arada?
Çıkalım.
Çıkalım. Sık bırakmayalım. Şöyle ayakkabılarımızı giydik.
Ben ayakkabıları giyeyim abi.
Evet. Şeyleri bir gösterelim değil mi? Müştemilatları.
Olur.
Bu teras daha da geniş. Çok çok hoş yani. Bir de kuytu herhalde burası değil mi? Daha kuytu kalıyor yani.
Kuytu.
Rüzgar çünkü öbür bahçe tarafından geliyor. Bakın burada lavabomuz, çeşmemiz var. Hatta kalorifer çalışır vaziyette zaman zaman hafta sonları buraya geliyoruz diyoruz. Mesela yarın inşallah, yarın pazar arkadaşlarını ağırlayacakmış Ali Bey kardeşim.
Evet.
Burada birazcık şeyler kalkmış ama değişebilir.
Yer karaları değişebilir. Değişecek.
Şimdi arkadaşlar burada ne görüyorum? Bakın çok harika bir fırın var. Onu söyleyeyim en başta. Bak aynı köy havasına sarımsaklar falan dizilmiş. Çünkü bahçe yapma imkanınız var burada yani. Gayet güzel. Her türlü sebze meyve yetiştirilebilir yani. Harika bir bacasıyla beraber bir fırın var. Burada ekmek pişir. Efendim tandır yap. Doğru mu?
Börek yap.
Börek yap. Ön tarafında şurada ızgara yap. Çünkü baca buradan zaten çıkıyor.
Evet.
İkiler gibi bakın kocaman kazan, salça kazanı bunlar bildiğim kadarıyla ki şimdi salçaları da göreceğiz zaten. Evet. Hemen hemen arkadaşlar burada da yine 15 metrekareden fazla bir çatılı aslında burası çatı var. Ahşap tavanlı. Güzel böyle bakın elektriği dahi var burada. Onu da gösterelim. Hani kabaca mesela bak salçalarını yapmışlar. Yazdan koymuşlar oraya. Püresi şeyi falan mesela. Siz burayı istediğiniz gibi bir misafir evi gibi değil mi? Farklı amaçlarla kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Şimdi ışığı söndürelim. Elektriğin olduğunu gösterdim. Şurada da evin kat kaloriferi dediğimiz, bunu da ben biraz sormuştum arkadaşımıza. Abi iki çuval kömür koyuyoruz. Sen anlat istersen Ali ya.
İki çuval kömürle 24 saat arkana bakma. Ateşle. Derecesi 60'a alıyorsun. 55'e düştüğü zaman otomatik fanla yanmaya başlıyor. 24 saat bir daha otur içeride sıcak sıcak.
Hem sıcak su imkanı var.
Hem sıcak suyunu kullan hem ısın, o kadar.
Harika bir ortam. Ve odunluğu da hazır bakın gördüğünüz gibi. Ki bunun baca sistemi de şu galiba herhalde.
Evet, orası.
Fanlı sistem olduğu için eve ne bir kömür gazı kokusuydu bilmem neydi olmayacak yani.
Fanlı sistem.
Çatılı sistem. Şurada da yine böyle bakın yer ocağı var gördüğünüz gibi. Onun da şey yapılmış. Hani burada da yine böyle
Halk dilinde kümbet denir ona.
burada ne yapılır? Üzerinde yemek pişirilir tencereyle falan filan mesela.
Evet.
Kuruluk vaziyette. Şurada elektrik panosu da var bakın. Burada sanayi elektrik mi var yoksa?
O da var.
Değil mi? Sanayi.
Ayrıca jeneratör de var. Aktif jeneratör kullanılabiliyor.
Pek ihtiyaç olmasa da artık kesinti pek olmuyor bizim buralarda öyle.
Aynen.
Ama var yani arkadaşlar. Hani burada anlaşmaya bağlı şekilde sizin 2410 metrekare 2,5 dönüm tarımsal faaliyetlerinizi yapmak için olan aletleri bu arkadaşlarımızdan ona göre konuşursunuz. Bırakalım da bırakılır yani. Onu da söyle, sormuş olalım yani videoda.
Olduğu gibi bırakırız.
Tamam, o kadar. Aldınız sözü.
Aynen.
<laughs> Şimdi arkaya geçelim bakalım. Hadi buradan mı geçelim, oradan mı geçelim?
Öbür taraftan aşağıdan.
Tamam. İsteyen buraya geliyorlar, onlar ahşap böyle kapatmalı oluyor ya. Cam mekanlı falan. O bile yapılabilir buraya değil mi istenirse?
Kesinlikle.
Bu da ne olur? Evimizin alanını artırır. Bakın arkadaşlar duvarlarda herhangi bir sıva çatlak patlak olmadığını görüyoruz.
Kaplama var o duvarda.
Burası 97 yılında yapılmış bir bina. Tek şeyi demin içeride bahsettim. 2018'deki imar barışından bir şekilde faydalanılmamış. Ama elektriği alınmış, suyu alınmış vaziyette. Yani 97'nin olduğu için buranın herhangi bir şekilde imzası alınıp kaydı yaptırılabilir diye biz düşünüyoruz. Onunla ilgili araştırmamızı yapacak arkadaşlar. Devam edelim.
Burası üzüm olduğu gibi aşağıya kadar.
Asma değil mi? Çalışıyor durumda.
Asma.
Tatlı bir üzüm burada.
Evet, aktif olarak yazın harika üzüm yapıyor.
Nasıl bir üzüm var burada?
Valla büyük kütür kütür bir üzüm. Hatta yazdan yapraklarını topla, bas, kışın sarmasını yap.
Of of of, müthiş müthiş. Evet görüyorsunuz bunlar hepsi meyve ağacı. Bu erik galiba.
Bu papaz eriği.
Tatlı bir erik aynen.
Evet, bu halk dilinde orak elması derler. Küçük tatlı sarı elmalardan.
Haziran Temmuz ayı gibi oluyor böyle minik. Biz oraya yani orak yanı diyoruz. Bakın betonarme bina olduğunu söylemiştim ya. Şöyle altta bakın balkonun bir şeyi var. Burada yani kümes yapılabilir yarın öbür gün. Depolama gibi kullanabilirsiniz. Güzel bak, buraya beton olması harika olmuş. Burada bir şey gördüm.
Orası bizim kuzularımız vardı. Kuzular için kendime yer yapmıştım oraya.
Yani isteyen bu alanda şöyle bir 20 hayvan falan bakar rahat değil mi?
Çok rahat, istersen orayı da gösterelim.
Şurası demin baktığımız o kiler dediğimiz bölüm galiba.
Arka tarafı boya istiyor.
Evet, yani sınırda pek sıkıntı yok zaten. Bir boyası gerekiyor.
Odunu buradan hemen geçiriveriyoruz oraya.
Atıveriyoruz.
Aynen.
Şu bölüm de bizim kaloriferin olduğu bölüm zaten yani.
Evet.
Tamam. Gördüğünüz gibi bahçenin bir kısmını telle bölmüşler arkadaşlar. Hani belki koyunları otlatmak için değil mi?
Hayvanlar için aynen. Buraya bahçe yaptığımız için bahçeye geçmesinler diye.
Oradan göstermiştim.
Burası tavuklar için tavuk yeri.
Tavuk kümesi. O da hazır.
Evet.
O da hazır.
O da hazır.
Ağaçları gördünüz. Uydu anteni demin bahsetmeyi unuttuk.
Hazır.
Telefon hattı falan hepsi arkadaşlar çekili vaziyette. Yani buraya bir yıl öncesine kadar yaşanıyordu burada. Bir yıl haricinde de hafta sonları, yazın, baharda geliniyor.
Peyderpey geliyoruz. Yazın özellikle hafta sonları bahçe yapmak için geliyoruz.
Süper. Belli zaten. Şu bak, şu yatakları bir daha gösterelim.
Evet.
Burada neler varmış? Hemen hemen. Bunların hepsi
Domates, biber, patlıcan, kabak, ne bileyim bamya, aşağıda bal kabakları.
Oo. En az 100 metrekare şurası zaten bir kere. Daha bir de aşağısı var yani.
Yazın ne ekilebiliyorsa hepsini ektik.
Süper. Sınırımız arkadaşlar bakın. Şöyle şey yaparsak şuradaki tel örgüler bakın aşağıda şu beyazlık değil de onun berisinde çalılar var bakın. Yani az çok anlarsınız baktığınız zaman. Ta ileride sağdaki oradaki ağaçlar değil de en sağdakilerin bittiği yer. Böyle genişleyerek gidiyor. Yani hemen hemen arka taraf hemen hemen burası 2 dönüme yakındır ya, değil mi?
2 dönüm net var burası.
Yani evle beraber ön taraf 400 metrekare kabul edelim.
Arka taraf 2 dönüm.
2 dönüm civarında. Burayı da gördünüz arkadaşlar.
Buranın her yeri ekilebilir. İstediğiniz her yere bahçe yapabilirsiniz. Biz dönem dönem oraları dinlendirip buraya yapıyoruz.
Çok güzel.
Burayı dinlendirip oraya yapıyoruz bahçemizi.
Ha, nadasa bırakır gibi değil mi?
Evet, dinlendirerek.
Harika. Şimdi koyun bakabileceksiniz. Tavuk kümesi yapabilirsiniz. Ağaçlar var zaten. Ekstra meyveler dikebilirsiniz.
Kesinlikle.
Sulama yönünden nasıl yapıyorsunuz?
Hiçbir sıkıntımız yok. Su olayı ücretli.
Uygun fiyat herhalde galiba köylerde.
Çok uygun fiyat.
2 ayda bir falan faturalandırılıyor. Köy muhtarlığı alıyor.
2 ayda bir örnek veriyorum. Mesela ilçede 100 lira ödüyorsanız burada 25 lira ödüyorsunuz.
4'te 1 gibi iki. En az 150 lira o bir kere de.
Evet, o kadar uygun.
En az yani.
Evet.
Şey nasıl? Muhtarlık alıyor değil mi su faturalarını?
Muhtarlık alıyor.
Kaymakamlıkla falan hiçbir şekilde alakası yok herhalde.
Yok.
Tamam, o da güzel. Meyili güzel arkadaşlar. Onun çok hoşuma gitti. Yani su biriktirmiş, su tutmayacak yani.
Su tutma ihtimali hiç yok. Olduğu gibi aşağıya akar gider suyu.
Şimdi demin belirteceğim diyordum ya. Şimdi arkadaşlar satılık olan sadece burası değil. Bir de 7500 gibi hatırlıyorum ama aşağı yukarı 7,5 dönüme yakın bir de tarlası var abimizin. O da satılık. İsteyen burayla beraber onu da alabilir. Yani bütçe meselesi. Şimdi bunların fiyatlarını biz istişare yapıp ona göre belirleyeceğiz. Açıklamaları yazacağız. O da buraya kuş uçumu 500 metre ölçtüğümüz zaman Yolu çaya dayalı.
Yakınlaştırayım aşağıya.
Aha, görünebiliyor mu buradan bilmiyorum ama.
Tam aşağısı bak, yeşil olan yer.
Şu yeşil olan yer mi?
Evet, yakınlaştır orayı istersen.
Tamam. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Heh, şimdi yakınlaştım. Bakın arkadaşlar, şuradaki gördüğün ekran kardeşinin ortasındaki şu yeşil yer. Parmağımla da göstereceğim. Şurası değil mi Ali?
Evet, orası.
Burası. Bakın arka tarafı bunun çay yatağı. Yani yukarıdan devamlı yaz kış akan bir akarsu var burada.
Çaya sıfır.
Burada su tarımı yapılabilir aslında.
Sulama derdi hiç yok.
Aynen. Şimdi sorun olarak görmeyin. Bunun yolu direkt kadastral yolu yok ama tarla geçit haklarıyla falan her tarlanın çalıştığı gibi burada normalde yaklaşık biz hesapladık 800 metre civarında bir yolumuz var. Yani evimizle oranın arasında.
Aynen.
Şuradan aşağıdan gidildiği zaman gidilebiliyor. Uzaklaştırayım.
Evet, sürekli yonca ekiyorduk orada. Suyla ilgili sıkıntısı yok.
Aynen. Yani ben tam çiftçi olacağım diyenler için
Hatta motoru bile burada, pancar motoru.
ha bunlar bu tarlanın şeyleri değil mi?
Evet, tarladan getirdim ben bunları. Buraya koydum.
Bakın arkadaşlar.
Sulama motoru.
Yani
Yazın damlama sistemi bahçenin. Hepsi burada mevcut.
büyükbaş yapmak isteyen emsal de aşağı tarafta olduğu için büyükbaşı bile belli bir oranda yapabilir herhalde değil mi? Yani normalde köyün dışına çıkartılıyor diyorlar ama zaten burası bir de bizim köyün böyle hani üst kısmında kenarında kalıyor.
Evet. Sessiz ve sakin alalım diyelim.
Yani kimse kimseye rahatsız edecek şey yok. Yani dip dibe komşu yok arkadaşlar.
Evet.
Bir tek yer sahibinin anne babasının kaldığı ev var yan tarafta. Ön tarafa doğru gidelim, orada kapanışı verelim. Yani herkese göre eksik çıkar arkadaşlar ama hazır oturulabilir, kullanılabilir bahçeye sahip bir yer.
Şu garajı göstereyim. Garaj da bize ait.
O da buraya mı ait?
Evet.
Tamam.
Onu da ben yaptım mesela.
Tamam. Onu da yapalım. İyi kötü bak yani arabası olan için müthiş potansiyel. Çatı falan çok güzel yani. Yani bakımlı yani bak. Değil mi? O da kapağı galiba çatıya girip çıkmak için falan yapılmış.
Evet. Girip çıkma kapağı.
Kapağı. Şu omurgada bir iki şey kalkmış aklında olsun bak. O.
Rüzgardan kalkmış, onları ben indiririm, koyarım yerine.
Evet. Yani hiç anlamadan sizler bir herhangi bir açma falan yoktu zaten. Garajı da gösterelim. Arkadaşlar köyümüzle ilgili de bilgi verelim. Ali de burada hani burada yaşamış bir kardeşimiz. Şunu belirteyim. Yer sahibinin damadı. Değil mi Ali Bey? Heh.
Evet.
Onu belirtelim. Burada kendisi yaşamış. Tayini çıktığı zaman bu tarafa. Şu garajı da bizim dedi. Bakın böyle bir alanımız var. Gördüğünüz gibi. Burada yaşayan komşular var herhalde değil mi? Var.
Evet.
Var. Kaç hane bir köy burası Ali? Burada. Aşağı yukarı. Takriben.
45 hane diyelim.
Bu garaj sizin mi normalde?
Evet.
Komşu kullanıyor herhalde şimdi.
Evet.
Tamam iyi. Ama dışarısı, bu arsanın dışarısı galiba değil mi?
Dışarısı.
Bu şey. Evet. Manzara, köyün içindeki konumu, dip dibe olmaması, arsanın büyüklüğüyle her şeyle arkadaşlar harika bir yer. Size bugün Yaklaşık 50-60 hayvan vardı değil mi?
Var.
Evet arkadaşlar, ben Deniz Ahmet Değirmenci. Bugün size Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Tepeköy, halk dilinde Küçük Tepeköy denen yaklaşık 15-16 kilometre mesafede Çan'a güzel bir köyümüz. Havası, coğrafyası burada arkadaşlar, kaplıcalar da yakın bu arada değil mi? Kaplıcalar yakın.
200 metre.
Etili köyü var. Belde gibi.
Evet.
Çan'a gitmeden bile ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz 3-5 kilometre mesafede. Havası çok temiz. Coğrafi ortamı çok güzel. 2410 metrekare arsaya sahip betonarme böyle 95 metrekare civarında 2+1 bir köy evimizi tanıttık arkadaşlar. Sizi buraya bekliyoruz. Yeni videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi bekliyoruz. İyi günler diliyoruz.
Tepeköy köyümüzdeki bu arsamıza 1,5 kilometre mesafede yine köy muhtarlığının işlettiği bir kaplıca, termal kaplıcamız var. Pansiyon şeklinde çalışıyor bildiğim kadarıyla. Bakın burada da işaretledim. Yaklaşık 1,5 kilometre. Şöyle işaretimi takip edin. Hatta size şimdi buranın gerçek görüntüsünü de göstereyim. Şöyle yapalım. Bakın şöyle iniyorum. Arsamızı görüyorsunuz sol tarafta. Kara Ilıca kaplıcaları diye geçer. Çok eskiden beri var. Şimdi şuradan şöyle inelim yola. Evet. Suyunun çok şifalı ve faydalı olduğu söylenir. Yemeğinizi falan kendiniz yapıyorsunuz. Civardaki mesire alanlarına gidebilirsiniz ki burada da bahçesi müsait. Bakın. Gördüğünüz gibi çok ağaçlar var. Altında oturulacak yerler var. Hemen şöyle size buranın tabelasını da göstereyim. Evet. Küçük Tepeköy'ü. Şimdi Tepeköy diye geçer. Halk dilinde Küçük Tepeköy diye bilinir. Çünkü Çan'ın bir Büyük Tepeköy'ü de var. Ondan dolayı. Evet, köyümüze ait Kara Ilıca kaplıcaları. Bakın. Burada günübirlik, haftalık, aylık rezervasyon yapıp kalabiliyorsunuz. Bir şey daha size göstereceğim. Bu aynı yol güzergahında. Şöyle yukarıdan bakalım. Bakın köyümüz de orada. Arsamız ve tarlamız da burada. Bakın şu yolu takip ettiğimizde aşağı yukarı. Şimdi ben şöyle kuş uçumu yapacağım. Tekrar bakalım. Yaklaşık kuş uçumu 8 kıvrımlarıyla beraber 9 veya 10 kilometre ileride de 4 yıldızlı bir termal otel bulunuyor ayrıca. Aynı güzergahta. Onu buradan gerçek görüntüsünü gösteremeyeceğim ama bu yere yakın bazı videolarımız da var arkadaşlar. Şimdi oraya da gidelim. Şöyle bakın.
Ortaya alayım. Bakın. Gördüğünüz gibi burada hem pansiyon tipi var hem de 4 yıldızlı küçük de olsa bir aquaparkı da bulunan, etrafında yerleşim evleriyle bulunan bahçelerinde bulunduğu, havası çok temiz bir ortam burası arkadaşlar. Böyle Kaz Dağı uzantılarında, ormanların içinde. Düşünün 10 kilometre aşağıda köyün kendi kaplıcası var. Böyle güzel bir yer.